Merhaba sevgili TikTok takipçilerim, nasılsınız? Çok teşekkür ederim. 1200 kişiyi geçti abone sayım sayenizde. Tabii sanırım daha çok metafizik veya spiritüalizmle ilgili paylaşımlarım birçoğunuzun ilgisini çekmiş. Çünkü o videolarım daha çok izlenmiş durumda. Ben aslında bir meddahım, eskilerden gelen, eski kulağı kesip YouTuber'lardan biriyim. Yani bana sorarsanız benim tek muhabbetim bu spiritüalist konular veya metafizik konular asla değil. Ben eğlence adamıyım, morallendiren bir insanım. Doğaçlama, hiç plansız sohbetler çeken, eğlendiren, hatta ayarsızlıklar yapan bir insanım. Bu anlamda canlı yayınlarıma henüz acele edip de bir an önce gireyim de o bir sürü hayran toplayayım demedim, demiyorum. Çünkü sakinim. 57 yaşındayım. Hayatımda tertemiz ikinci bir sayfa açarak bundan 5 yıl önce ikinci evliliğini yapmış bir insanım. Dolayısıyla aslında her ne kadar Akrep Burcu ve indigo çocuk olmama rağmen, gerçekten bir ışık savaşçısı olmama rağmen sakinim, olgunum. Yani velveleye gelsin de hemen canlılara akayım diye bir şeyim yok. Ama sizden ricam, belki cumartesi düşünüyorum ben bir saat belirleyip canlı yayınlarıma ilk kez başlamayı. Orada sizlerle sohbetleriz. Hiç sorun değil. Ben de yani hani bir söyle bin işit derdi annem. Ben de o durum yani. Aynen o şekilde her türlü lafı da yetiştirme özelliğine sahibim. Ama sizden bir ricam, tekrar söylüyorum. Hani ben canlı yayın açtım diye haydi metafizik, hayaletler, uzaylılar, meditasyon türleri falan havada uçuşacak türünden bir yere koymayın lütfen beni kafanızda. Akışa göre davranan bir insanım. Yani sohbete ve samimiyete, muhabbete her şeyden daha çok önem veririm. Bu bir. Dolayısıyla tabii ki akış içinde sebep oluşursa metafizik deneyimlerimi, tecrübelerimi, bilgi birikimlerimden de aktarabilirim. Ama yani sonuçta her şey sevgi için, muhabbet için ve samimiyet için diyorum. İster ondan sonra Mevlanacı olursun, ister Kur'an-ı Kerim ehli olursun, ister uzaycı olursun. Bunlar benim için hiç problem değil. İnşallah bu cumartesi, yani seyircisi az da olsa hiç fark etmez. Bu bir siftah yayını olacak. Canlı yayınımda görüşmeyi umut ediyorum. Cumartesi akşam 21.00 gibi düşünüyorum. Hani herkes yiyeceğini, içeceğini yapsın, yatsın, kalksın, gelsin falan yani. O anlamda görüşmek üzere diyorum. İyi ki bana abone oldunuz ve benim takipçi sayımı artırdınız. Çok teşekkür ederim. Canlılarda kop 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 görüşmek üzere.